Abi hayırdır, kim bu adam ya?
Yok canım ya, o bizim mahallenin aslan abisi. Neyse işte dairemiz burası gençler. Dairemiz iki oda bir salon salomanje planındadır. Yerler taş, pencereler de fimofendir. Gördüğünüz gibi olduğu gibi de komple eşyalıdır yani.
Ne kadar demiştin abi kirasına?
Bu çok kolay ya. Kira yedi yüz elli. Yalnız artı iki ay peşin, artı bir depozito, bir tane de komisyon alırım. Komisyonu kendime alıyorum.
Vallahi tamam, tutalım. Tutalım abi.
Çok güzel karar. Şahane bir karar verdiniz. Çok güzel muhit, çok güzel bir ev tuttunuz. İşte görüyorsunuz zaten. Harika. Ne diyelim, hayırlı uğurlu olsun. Eyvallah.
Mersi bok diyorsunuz kardeşim. Peyamiciğim ben bu evin kaporosunu sana peşin bırakıyorum. sekiz yüz lira getirdim yanımda. Sen bu evi bana kiralıyorsun kardeş. Oradan da ilanı indiriyorsun. Aslan abim tutmuştur diyorsun. Anlatabiliyor muyum?
Tabii tabii, cırt diye alır atarım ben o ilanı. Hiç sorun değil.
Abi ne yapıyorsun? Evi biz tuttuk.
Ha, evi siz tuttunuz da kaparayı da Aslan abi verdi sekiz yüz lira. İşte sekiz yüz lira. Bak bak.
İyi de abi biz ama önce...
Ya iyi de mi de abi diye şimdi ben size sakin sakin davranıyorum kardeşim. Bir şiddet uyguladım mı? Sen beni tanıyor musun birader? Ben buranın sakinlerindenim. Bak sakin sakin konuşuyorum yani. Sen bu arkadaşları kan çıkmadan bu Gençler Birliği tayfasını ufak ufak buradan yok et istiyorsan Peyami. Hakikaten elimden bir kaza çıkacak yani. Hem bir kiralıyorum hem de laf söylüyorlar. Olmaz.
Tamam abi, ne yapıyorsan yap ya, tut evi.
Sağ ol kardeşim. Hadi ufak ufak çıkın kardeşim siz. Bak çok fazla sinirlenmeyelim. Bir gün üç tane çocuğun olursa ne dediğimi anlarsın. Anlatabiliyor muyum?
İlk biz geldik ya.
Ulan git dedi mi git işte.